Bismillah diyelim. Tasavvufta ruhun uyanışı, nefsin de İslamlaşması vardır. Bunların alametlerinden bir tanesi nedir? Şu şöyledir. Ruh uyandığı zaman Allah'ı anar. Rabbil Alemin de ruhu anar. Yani bu şöyle kaydedilir. Yok mu Rabbil Alemin der ya, yok mu? İsteyen, arayan, affedilmek isteyen gibi yani bu e, ilmi düşün. İşte ruh bunun karşılığında Rabbil Alemin'i andığı için Rabbil Alemin de ruha nasihat gönderir. Onu anar. İşte bu örneğin bazen, bazen bazı yerlerde e, nefisi sağlam, esvelin ve emmare olanların nefisleri var ya, bunlar da bu nefisleri yalnız. Akılları keşfedemez, akılları ermez. Ama nefisleri bilir bu hakikati. Nefisleri bildiği için de ne yapar? Saldırırlar. Böyle kimseyi sevmezler. Böyle Allah'ı anan kimselerin hoşuna gitmez yani. Allah'ı ananlar o, o insanların, yani o nefislilerin hoşuna gitmez Mehmet'im. O zaman ne oluyor? Bak dikkat. İncelik orada. Peki ne oluyor? Şu oluyor. Nefis ruha aşıktır. Yani insan kendini seviyor ya. Kendini gerçekten seviyor. Nefis çok kibirlidir. Kendini çok sever. Ama maneviyata girdiği zaman nefis artık e, Mürşid-i Kamil tarafından tasması takılır. İrşada alınanlardan bahsediyoruz. Yani levvame ve üzerindekilerin yaşantılarından bahsediyoruz. İlhamlı nefislerde böyle yaşarlar. <clears throat> Şimdi karşıdaki insanın bir inancı var. Esvelin ve emmarın inancı, Müslüman kimliği var ama inancı bozuktur. Hani Allah var der, Resulullah var der, iman ettim der. Ama teferruatında çok bozukluğu vardır. Allah birdir dedi, Allah Celle Celaluhu çok isnadı vardır bozuk. Yani bozukluğu çok ya, nefis çok güçlü, ruhda ezik ya, ruh esir ya. <clears throat> Şimdi hak ehli insan, ruhu nasihat alan insan da sohbetini ettiği zaman bu kimseler kurtlanır. Buğz ederler, haset ederler. Güçleri olsa, kılıçlı zamanlarda olsa kafasını keserler. Mümin sevmezler, işitmek istemezler. Anladın mı burayı? Tamam. Bak dikkat. İşte bu ruh coştuğu zaman nefis o diğer nefislerden artık aynı değil. Tasması takıldığı için, mürşidin nazarına girdiği için İslamlaşır ama tam İslamlaşmamıştır. Lakin ne yapar biliyor musun? Ruhu savunur. Yani karşıdan gelen o bozuk nefisleri ruhu güzel olanın nefsi görür ve atılır. Ölümüne atılır. Bak gördün mü nefsi? Önceden böyle bir hayatı var mıydı bu insanın? Yoktu. Bak ama şimdi ne kadar değişmiş değil mi? Bak nefisin irşad olması, nefisin mürşide bağlı olması, nefisin yani bir doktora teslim olmasını dinledin şu anda Mehmet'im. Yani bu çok acayiptir, çok hikmetlidir ama unutma nefsin de ilerliyor. Nefsi, nefs de İslamlaşıyor. Sebeplerinden bir tanesinin delili budur. Ne yapıyor bak nefis? Sustan sus demiyor. Hakkı alma demiyor. Ne yapıyor?
Dikkat et, sen an diyor ben seni korurum diyor. Kafir nefislere, münafık nefislere, anladın mı? Nefsi esirlere karşıdır ki ben öne geçerim ölümüne. Bak nefse ne kadar da işte. Şimdi dön esfelin nefse. Böyle bir derdi var mı? Dikkat et, nefis esfelindeki insanın zihnine ne yapıyor? Dikkat et. Esfeli safili, esfeli safilin itikadı ne? Ben seçilmiş Murat Kul günahsızım gibi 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 övgülerle dolu değil mi? Anırabiliyor mu? Söyleyebiliyor mu? Yok. Söylese zaten istidraçlı oluyor değil mi? Aferin. Şimdi düşün. Aynı nefis onda var. Bak söylesene inancını dediğin zaman susuyor. Kim susturuyor biliyor musun? Nefis. Aman diyor, söyleme diyor, başımıza iş almayayım, senin yüzünden dayak yemeyeyim, ölmeyeyim, aç kalmayayım. Bak dikkat et. Nefisleri görüyorsun Mehmet'im. İşte insanlar, insanların hakikatleri böyle. Bak bir tane nefsinin nefsi ne yaptı? Eser'in ve Emmare'nin nefsi. Diyorsun ki İslam muhabbeti et kardeşim. Et İslam muhabbeti kardeşim, susuyor. Susturan kimmiş gördün mü? Nefis. Peki şimdi ilhamlı nefise döndüğünde baktığın zaman ne yapıyor? Allah'ı anıyor ruh. Nefis de korumalığını yapıyor bak. O da nefis, o da nefis. Şeklen o da insan, o da insan. Farkını gördün mü şimdi? İşte tarikatta mürşid-i kamil mükemmelde insap etmiş insanın güzelliği bu. Gerçek manada. Ve o insanın e, e, teslim olduğu mürşit, yani Sultan Saki Kadesallah'a teslim olmanın ve onun da ne kadar mükemmel bir şeyh olduğunun da delili oluyor bu. Ne kadar güzel bir şey değil mi? İşte buraya ulaşamayanlar Mürşid-i Kamil'in, mükemmelin gerçekten tasavvufiyetine ulaşamazlar. Neden? Nefsi anlattık. Bak nefis içinde evliyaya bürünmüş. İçinde Allah rızasına ulaşmış. Emmare ve esfelin ne? Emin insanlar. Bak buna ulaşmasına rağmen haydi konuş dendiği zaman, anlat dendiği zaman susuyor. Susturan kim? Nefis. Peki ruh nerede? Nuh, ruh esir, nefsin esiri, sesi çıkmıyor garibin. Ama bak düşün, Allah hidayet vermiş, ilerletmiş kulun haline bak. Ruh konuşuyor, nefis ilk başlarda kilitli ama aynı nefis, bak dikkat et. Ruha diyor ki sen konuş, sen anlat, sen bana bakma diyor. Benim halim perişan ama sen konuş, hakkı konuşuyorsun diyor. Nefis artık İslamlaşmaya başlamış Mehmet'im. Seyri sülük budur. Böyle yaşanır. Öteki türlü sen ne dersin, sanırsın, benim şeyhim var diye de sanırsın. Bunlar hep sanma. Sanan nefis, unutma. Esfelin ve emmare sanar ve zanla yaşar. Delilsiz yaşar.
Konuşamaz, anlatamaz, bülbül olamaz, Rabbini anamaz. Çünkü onun yani Rabbini anması ne? Zikir yapar, Subhanallah, elhamdülillah ya da işte Allah Allah demeye. Bu, bu, bu. O da ne? Kısık ses. Ne? Ruh yapamıyor bir şey. Halbuki bir mürşid kamil mükemmele. Gerçekten insan beden nasipte kimseyi gördün mü? Aynı nefis, aynı beden, yani böyle şekil aynı ama bak biri nefsi hükümet olmuş, aklı ve zihni eline, irade eline almış, ruhun sesini kesiyor. Ama öteki insan ne yapıyor? Nefis diyor ki ben bataktayım, ben gerçekten zalimlerdenim ama ruh sen doğruyu söylüyorsun, sen konuş, susma sakın. Gördün farkı? İşte İslamlaşma. Nefsin İslamlaşması bu. Öteki türlü aynaya bakmış varlık iddiasında dolaşan bütün insanlar, ister Müslüman olsun kimliği ister olmasın, bütün insanların efendisi kalbi nefstendir. Nefstendir. Onlara göre kamiller, Allah'a göre zalimler. Gördün mü inceliği? Zalimler susar. Nefisleri susturur. Ama çalan ne yapıyor? Çalan da nefsi azmıştır zaten. Esfeline dönüktür, esfelindir. Bunlar zaten azmıştır. Bunların nefsi ruha ısrar ederler. Oğlum işte aslan olduğunu söylesene. Bazı da modeller bunlar. Bunlar da esfeli safilin istidraca doğru gidenler. Anladığını anlat. Ruh der. Çalar oradan. Ruha da baskı koyar. Onun da ruhu sesi çıkmıyor gene. Çünkü niye? Ruh tedaviye girmemiş. Ruh esir. Ondan. Yani boğazlanmış bir hayvan gibidir ruh. Sesi çıkmıyor garibin. Yani orada da iki türlü insan var. Emmare ve esfelin. Esfelinin de azmışını gördün mü? Tam tersi nefsi diyor ki ruha. Ulan o kadar bilgi getirdim sana. Şunları diyor anlat diyor. Ama ruhu doğar da boynuna sıktığından haberi yok. Geri zekalının ruhunun sesi çıkmıyor. Esir ya. O zaten dertli. O zaten nefs beni esir almış. Rabbimi anamıyorum derdinde. Ona da girmediği zaman hakikat değilini gördükleri zaman esfelinler kediye dönüşlerin sebebi budur. Çünkü oradan çalarlar. İmam-ı Rabbani'den çalarlar. İmam-ı Gazali'den çalarlar. Kaddesallahu sirruhu Teala. Rabbani alimlerden çalarlar. Mürşid-i Kamillerin sözlerini araklarlar. Sonra da ruha derler ki gel bunları seslendir. Kendince kamil oynayacak ki arkadaş. Ama ruhu da Allah Azze Celle'ce esareti hakikati olduğu için onu bülbülleştirmez. Ancak kimlerin esfeli safili mühürü yiyenlerin, İçlerinde bazen bu tasavvufa sürtünmüş e, Müslüman grubu var. Bunlar farklı. Bunlar bülbül gibidir. Yalnız bunların ruhu ölmüş oluyor. Bak istidraç. Ruh ölüyor, ölüyor. Peki seslenen kim? Nefis. İddiada bulunan kim? Nefis. Bunu da bu bilmiyor. Nefis en güçlü olduğu zaman hangi insanlar bunlar? Kalpleri mühürlenmiş, istidraca girmiş. Kullar ruhları ölmüş, cehennem ehlidirler. Onlara ne yardımcı bulunur? Hiçbir şekilde. Ne de tövbeye meyillenirler. Kim bu? Şeytan, ana nefis. Yani şeytanın nefsiyle istidraca düşmüş, esfel-i safilden istidraca girmiş bütün nefisler aynı. Bilirler hakkı, bilirler hakkı ama iman etmezler. Onlar işte kendilerini pazarlarlar. Ne yapıyor adam? Diyor ki Mehdi'yim diyor ya, Mehdi'yim. Ulan <laughs> yani şaka gibi. Yani deli mi? Deli işte. Deli dedikleri bu. Değiller. Deli değiller. Deli insanın tarifi bellidir. Sıcağı soğuğu bilmez kardeşim. Doğruyu yanlış anlamaz gerçek deliler. Ruh böyle yönden delirmişler. Böyledir. Dünyada deli var mı? Var. Allah için deliren varlar var, var mı? Var. Allah için olan var. Allah için olmayan da küçük yaşta menenjit gibi böyle bazı hastalıklar var. İnsanların aklı melaketine gidiyor. Bunlar zaten sorumlu değiller. Bunların ne söyledikleri sorumlu yani değiller. Onların son hükmünde şeriatta zaten belli etmiştir. Ama Allah yoluna girip de deli olan da var. Akılla, akılla yasak yerlere giriyor. Akıl, Mehmet'im unutma, belli yere kadar akıl çok kıymetlidir ama belli yerden sonra akıl artık tehlikedir. Bunu hiç unutma. İlerleyen zamanlarda yaşayabilirsin. Öyle zamanlar olur. Ben kabul ettim diyeceksin. Akıl oraya giremez. Yasak. İşte o bazı kullar var. Gücü kudreti yok, ilmi yok, hiçbir şey yok. Meraktan böyle sorguluyorlar, sorguluyorlar, sorguluyorlar. Allah Azze Celle Celaluhu onların aklını alıyor. Allah için akılları giden deliler var mı? Var. Ama genelde istidraçlar akılsız değiller. Çok zekiler, çok zekiler. Onların ruhları öldürüldüğü için, öldüğü için hükmü tamamdır. Dünyadayken Allah onlara mühür vurdu Mehmet'im, mühür, mühür. Anladın mı? Mühür vurdu. Onlar tövbe edemez. Şeytan gibi. Şeytana, şimdi şeytan da o bazı insanlar var, şeytan çok zeki zannederler. Ulan gerçekten akıl olsa tövbe ederdi. Şeytana üç tane fırsat verilmedi mi? Peygamber Aleyhisselam zamanında tövbeye girse girer değil mi? Bak girmez. Nefisi gördün mü nefisi? İnsanda da aynı nefis var işte. İstidraca girdiği zaman tövbe etmezler.
Millet der ki aa Mesih'im diyor, peygamberim diyor, bilmem ne, böyle çok yok mu? Erven Hasoğlu gibi tipler, FETÖ gibi tipler, kainatın imamıymış da bilmem neymiş de görevliymiş de şeriat yok. Şeriat yok. Hazreti Muhammed'in sünneti seniyeleri yok. Evliyayım diye geziyorlar maskaralar. Şeytanın askerleri bunlar. İstidraçlı bunlar işte. Bunlar tövbe edemez. Bak bunlar edemez. Arkasına giden bir kısım edebilir. Çok az kısım ama. Onlar da çünkü oraya girdiği için sapığı sapığı Allah Celle Celaluhu hiç unutma bak. Allah'ın sünnetullahı bu. Sapı, sapı, yani sapık bir lider yapar, yaratır. Arkasında sapık insan gönderir. Nasıl Sultan Saki Kaddesallahu aslan gibi peygamberin sünneti seniyesinde yaşıyor. Onun arkasından da aslan gibi sofileri var. Tabi bu anlattığım dinde sofi, sofi, sofi adayı, sofi zanneden de var. Yani e, mürşidin arkasında giden sapık da var. Bak, kamili mükemmel arkasında giden sapık da var. Ama onlar diğer o sapıklardan daha şiddetli. Onlar sonra bozguncu ve fitneci diye gezecekler. Allah muhafaza etsin. Yani tarikatı Aliye'de Nakşibendi'nin nispetine girip de istidraca girenler yeryüzünde en şerli, şiddetli sapıklardır. Hiç unutma bunu, en şerli. Kafirden de mi? Onlardan da daha sapıktır bunlar. Çünkü bunlar öyle hasta istidraçlı oluyorlar. Ya düşünebiliyor musun? Peygamberim diyebiliyor. Günahsızım diyor. İsmet sıfatım var diyor. Peygamberim diyor yani. Ya da işte Mehdi'yim ya da Hazreti İsa olduğunu zannediyor. Mesih'im diyor adam. Ana düşünebiliyor musun? Nefis işte Allah muhafaza etsin. Ruha çok dikkat. Ruh ölürse geçmiş olsun. Ama irşadı anlattık sana Mehmet'im. İrşadı gördün mü? Ne acayip değil mi? Bu senin. Bu safkan senin. Bu şimdi YouTube'a gönder gitsin. Arayana da gidebilirse. Yani e, mülhimeye dönük levvameler de bunda keyif yapacaklar. Kimler keyif yapmayacak? Esvelinler ve emmareler. Bunlar keyif yapamazlar. Şimdi bunlar bunu çözmekten mükellefler. Öyle hissediyorlar. Şimdi bu sesin e, çıkışını değil, söylemleri değil. Bunlar bu gelenleri yorumlayacaklar böyle. Kaçamazlar. Bu çalma, aldığını zannetme var ya, bu iki zümre bunu yapacak. Ama Allah Azze Celle Celaluhu yazgıda varsa bir mülhimeye ya da bir levvameye bunlar şifa olacak. Unutma bunu. Sen de böyle şifalan inşallah. Bu tarikat nispetini gördün mü ne kadar güzel. Kamili mürşidi mükemmelin tasavvufin olmak ne kadar güzel bir şey değil mi? Bak neler öğretiyorlar. Yola devam. Yola devam. Tamam mı Mehmet'im benim? Maşallah maşallah.